Bugün saat on üç civarında beş nokta dört şiddetinde bir deprem gerçekleşti. Bu deprem Özalp, Saray ve Gürpınar ilçelerinin kesiştiği bölgede etkili oldu. Yaklaşık on on beş köyümüzde hasara neden oldu. Depremden dolayı enkaz altında kalan herhangi bir vatandaşımız yok. Sadece depremden dolayı atlamadan kaynaklanan beş vatandaşımızda hafif yaralanma var. Onlar da Özalp Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumları iyi, herhangi bir problem yok. Ama e, köylerimizde e, orta ve ağır hasarlı e, epey bir yapı bulunmaktadır. AFAD ve Çevre Şehircilik ekipleri bölgede hasar tespiti çalışmalarına başladılar. Bir ekip e, Gürpınar'da, bir ekip e, Saray, bir ekip de Özalp köylerinde çalışmaya başladı. E, bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun. E, elhamdülillah e, bu depremden dolayı e, herhangi bir can kaybımız bulunmamaktadır. E, mal kayıpları da inşallah en seri bir şekilde telafi edilecek.